22 Eylül 1945. Kitap okurum. İçinde sen varsın. Şarkı dinlerim. İçinde sen. Oturdum ekmeğimi yerim. Karşımda sen oturursun. Çalışırım. Karşımda sen. Sanki her yerde hazırı nazırımsın. Konuşamayız seninle. Duyamayız sesini birbirimizin. Sen benim 8 yıldır dul karımsın. O şimdi ne yapıyor? Şu anda, şimdi, şimdi. Evde mi, sokakta mı? Çalışıyor mu, uzanmış mı, ayakta mı? Kolunu kaldırmış olabilir. Ey gülüm! Beyaz, kalın bileğini nasıl da çırçıplak eder bu hareketi? O şimdi ne yapıyor? Şu anda, şimdi, şimdi. Belki dizinde bir kedi yavrusu var, okşuyor. Belki de yürüyordur. Adımını atmak üzeredir. Her kara günümde onu bana tıpış tıpış getiren sevgili, canımın içi ayaklar. Ve ne düşünüyor, beni mi? Yoksa ne bileyim, fasulyenin neden bir türlü pişmediğini mi? Yahut insanların çoğunun neden böyle bedbaht olduğunu mu? O şimdi ne düşünüyor? Şu anda, şimdi. En güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Ve sana söylemek istediğim en güzel söz, henüz söylememiş olduğum sözdür.